Uğur, ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün ne yapıyoruz? Badem silkiyoruz. Diğer adıyla çağla.
Hasat yapıyoruz.
Hasat yapıyoruz. Bademlerimiz kabuğunu yarmış. Şöyle şöyle bademlerimiz kabuğunu yarıyor böyle.
Bir göstersene Uğur.
Bu dış kabuğu.
Genellikle evet.
Bu da içi. Bunun içinde de bir badem daha çıkıyor.
Genellikle marketlerde bunun kavrulmuş halini görüyorlar değil mi Uğur? Ham, ham olarak görmüyorlar.
Evet. Evet. Bak böyle bir kal bırakmadık bak bir.
Babam da orada mı atlıyor?
Ee, şuralarda var.
Bak bademlerimiz bu şekil. Ha, oralarda kalmış Uğur, onları bak sirkele. Sen öbür tarafta vuruyor gibiydin Uğur ya.
Bir tarafta kadar siktim, orada bir şey var.
Şu taraftakileri babam bitirmiş mi?
Yok. Onlar da tabii. Bunlar da.
Şunda karşıdakinde var gibi Uğur.
Nasıl? Nerede?
O tepelerde kalmış bak orada.
Hani?
Bak bak oralarda var. Var var orada bak. Bak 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 var, gördün mü uç taraflarda? Bu sene çok fazla değil değil mi badem?
Yok.
Bunun kabuğunu zaten çıkarsan az bir şeye kalıyor içi de. Biraz hızlı vur ha. O düştü. Var mı onun dibi toplanacak mı?
Bunun, bunun büyük, daha büyük. Baksana bir.
İyi de bunun içinde fazla yok ki Uğur.
Bak.
Hep de otun çöpün içinde ya.
Bunun bademlerini görüyor musun?
Hmm, onun bademi büyük. Bunun dibi toplanacak mı?
Hı. Çok zor.
Bu sene zaten çok fazla badem de yok.
Çok meşakkatli.
Evet, marketlere e, pahalı diyoruz ama çok zahmetli yani.
Badem.
Bir de bunun kabukları hep tek tek kırılacak.
Kuruyacak.
Biz kavurmuyoruz. Bizimki çiğ olarak yiyoruz genellikle de.
Bunlar böyle atlandıktan sonra
Uğur bir tane içini bir kırsana da bir gösterelim içini.
e, bunlar böyle atlandıktan sonra güneşe bırakıyoruz kuruması için. Şu anda da şu anda daha yaş bu.
Bak onu bir birkaç tane.
Yaş. Daha böyle içi var.
Bak.
Ve evet. Mesela marketlere gelen bunun kavrulmuşu geliyor gene.
Ya şu anda kuracak bu.
Evet. Bunu böyle kabuğundan kuruması lazım. Ondan sonra kırıp çayın yanında kuru yemiş hazır yiyebilirsin.
Şekeri olanlara birebir. Ama kavrulmamış olacak.
Bak.
Kavruldu mu bu şey ölüyor.
Evet evet. Böyle, böyle daha faydalı değil mi?
Çiğ badem olacak, çiğ.
Şunlarda da tek tük de bu sene çok fazla yok. Böyle ara ara az var. Bayağı bir, bir ara çoktu da evveli sene çoktu. Geçen sene hiç olmadı.
Burada bayağı badem varmış şimdi. Ufacık bademde ne kadar badem.
Bunda yine varmış Uğur.
Hmm.
Onun kabuğunu atlasaydık.
Şunu şöyle koy, şöyle şunları atlasana.
Şeylerin ağaçlı dallarını koymayın da. Hangisinde kaldı Uğur? Var mı başka?
Başka arkalarda var işte.
Hmm.
Bunları atladın mı sen? Bunları atladın mı? Yok mu onlarda? Onları babam atlamıştır şu şeyleri. Bir ileridekinde kaldı.
Ee, ileridekini ben bakayım.
İşte bir bak bir ileride şu Adem amcamın o taraf var ya, orada var.
Hmm, tamam. Burada da vardı bademimiz. Bunların hasatını yaptık böyle yerlerde. Şöyle ağaçta. Buraları topladık sabah. Var mı içlerinde bilmiyorum. Bayağı tabii. Toplaması zor oluyor. Bir bir topluyoruz. Böyle bu şekil. Her yer badem kabuğu toplanacak. Şöyle bademlerimiz de bunlarda da var ama bunlarda tek tük çok fazla kalmamış. Şöyle badem ağacımız çok fazla ama bunlarda bu sene çok fazla yok. Çok az böyle buralarda. Şöyle dalında nasıl oluyor diye merak edenler varsa bunlar biraz kurumuş ama şöyle badem ağacı şu yukarılarda var bak genellikle. Dalında nasıl oluyor diye merak edenler varsa badem ağacı bu şekil. Ve şöyle dallarında birazcık kalmış.
Badem silkmesi bitti.
Şimdi böyle
Ağaçtan indirdik. Yerden ne diyoruz? Kabuğundan mı çıkarıyoruz?
evet bak bak şöyle kabuklarını ayıklıyorum şöyle.
Hmm.
Şöyle şunları topluyorum.
E bu
Kabuklu olunca iyi olmaz bu kırması. Bak şöyle. Bunda yokmuş da.
kurumaya mı bırakacaksın?
İçini bak hep ayrılmış.
Güneşe mi sereceğim bunları?
Bunları güneşe sereceğiz. Bunlar güneşte kuruyacak. Ondan sonra kuru yemiş. Bak şöyle kabuklarını.
Ya da ayıkla bakalım.
Bak bak. Şunlar da bak bak.
Ben de öbür tarafta badem silkiyordum da.
Bak bak.
O büyük ağaç var ya.
E daha var mı onda?
Bağ tepelerinde de indiremedim ya.
He, şöyle şunları bak. Şunları ayırıyorum şöyle.
Tamam.
Kabuklarından. Sen orada sirkeliyor. Ben de bunları şöyle ayıklayayım.
Ayıkla da güneşe serem onları.
He, şöyle.
Evet, topladığımız bademleri ne yapıyoruz Nurgül?
He, kabuğundan ayıkladım. Şöyle.
Kurumaya bırakacağız değil mi?
Evet. He, şöyle kuruyacak bunlar güneşte. Bazıları şeyleri kabuklu gitmiş.
Hı, bazıları kabuklanmış.
He. O bazıları çıkmıyor orada. Ben sana şöyle güneşte kuruyacak.
Evet arkadaşlar, bademlerimizi güneşe serdik.
Çok fazla yok ama
Ee, bir iki üç içerisinde, bir iki gün içerisinde kuru, kurur bunlar. Kuruduktan sonra toplayacağız. Sonra iç, içlerini çıkaracağız bunları.
bademlerini kıracağız. Kuru yemiş olacak. Bak bazıları şeyin kabuklu gitmiş. Artık böyle bunlar kurumaya bırakacağız.
Hı. Tamam.
Ne yapıyorsun? Topluyor mu daha?
Ee, toplayalım bunları ya.
Toplayalım da şey bir şey ki serseydin yere basit olurdu.
Ya bunda fazla yoğurdu biliyor musun?
Ha, evet.
Böyle vuruverdim ben, çarpıverdim. Fazla yoğurdu. Fazla olsaydı.
Bak şurada bir tane kalmış. Uğur şu dalı bir göstersene. Ha şunu bir tane in, şunu indir de bak ağacın dalında nasıl oluyor diye. Öbür taraftakilerin dalında da kalmamış bak.
Hı.
Badem, badem bu şekil.
Kabuğunu atıyor böyle.
Dur onu göremedim. Heh. Evet. Tek tük kalmış değil mi? Bahçemize buraya da gübre döktük.
Neyin gübresi onlar Nurgül?
Bunlar böyle beslediğimiz kurbanlıkların, koyunların gübresi. Uğur onları şöyle dağıtsaydın ya öbür tarafa. Şurayı komple bayağı bağ diksen güzel olacak. Burada da bahçemiz var. Badem ağaçlarının dibinde biberlerimizi, biberlerimizin güzelliklerine bak.
Şurada bir elma ağacımız var. Uğur maşallah bunun dalları kırılıyor ya. Şu elma ağacımıza bak. Şunun güzelliğine. Muhteşem. Bunlar da badem ağacı. Bak badem ağacı. Hep burada dallarında var. Bunlar da kabuklarını şöyle açmamış daha bunlar. Bunlar biraz acı badem gibi, değişik farklı badem. Uğur şuralarda da kalmış. Bu biberler sulanmamış mı sabah? Niye kurumuş şey olmuş bunlar? Canlarımız. Evet şöyle bademlerimiz. Hasatı. Evet Uğur. Burada videomuzu sonlandıralım.
Elime diken, elime diken battı badem toplarken ya.
Diken battı mı?
Ee, vallahi arkadaşlar badem silkmesi bir değer, toplaması bir değer.
Yerler çöpel. Yemesi güzel.
Yemesi çok güzel ama işlemesi çok zor. Onun için e, tarım yapan arkadaşlar Allah kolaylık versin. İlk önce çiftçilerimizi destekleyelim. Köylümüze sahip çıkalım arkadaşlar. Bizi izlemeyi, bizi takip etmeyi, bizi beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.